Arkadaşlar bunu biz yaptık.
Ne yaptın bir daha göster.
Benim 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 ayağım.
Bir dakika kızım.
Benim ayağım ne? Ne yapıyorsun şimdi?
Benim ayağım.
Dur.
Babacığım
As.
Yüz, yüz, yüz boyası.
ellerini getirir misin? E, el, el yüzüne sür.
Hayır.
El boyası.
Hayır, parmak boyası bunlar.
Parmak boyası. Bu benim ayağım, bu benim parmağım, bu benim ayağım, bu benim ayağım, bu.
Evet. Burada parmak boyaları var Asya'nın. Ellerine sürüyor. Değil mi Asya?
Bak bir sürü neler var.
Bir sürü yaptı. Öteki yaptığını da gösterir misin bana?
Arkadaşlar böyle çok karışık.
Ya gel yere getir, şuraya getir onu da bura, burada bakalım.
Bu da çok karışık bir şey.
Çok karışık değil, çok güzel olmuş.
Çok.
Sonra da ellerini ıslak mendille siliyor değil mi Asya? Hadi bir tane yap bakalım. Şu boşluğa bir tane yap görelim.
Hayır anne, boşluk yok oldu. Onunla, onunla değil.
Tamam, yeni defter vereyim size.
E,
Bir
Baba ama
e hiç
dakika.
beyaz.
hiç çekemeyecek miyim ben seni şimdi?
Çekeceğim çekeceğim, merak etme.
Merak etmeyeyim mi? Hadi yap bakalım.
Şimdi şurası boş. Burası boştu. Burası da boştu. Burayı da yapacağım burayı.
İki tarafında mı yapacaksın?
Elini saçlarına değdirme.
Şimdi
Sen yap, sen yap.
şimdi kırmızı alacağım.
Hangisi?
Kırmızı.
Tamam, istediğin rengi yapabilirsin.
Açamıyorum ki kırmızıyı.
He, açamıyor musun? Aa, aç. Ay Asya, elime boya geldi. Eline al. Al bu boyayı.
Hayır.
Tam bana mı?
Şuna sil.
Tamam. Tamam, hadi yap bakalım.
Kırmızı alacaktım yani.
Hı. Bakayım nasıl yapıyorsun. Biraz daha sürmen gerekiyor sanki. Sessiz konuşuyoruz ama değil mi anneciğim?
Evet çünkü
Çünkü Lia uyuyor. Kardeşi uyanmadan Asya bu boyaları yapıyor. Bakayım. Oldu mu şimdi? Şimdi ne yapacaksın peki? Ee, ne kadar tutuyorsun? <gasps> Asya gerçekten çok güzel oldu.
anne islak mıyım? Baba islak mıyım bak?
Asya gerçekten çok güzel iz çıktı ya. Ben çok beğendim. Şimdi hangi renk yapacaksın? Hangi renk yapacaksın Asya? Ben seçebilir miyim?
Hayır. Evet.
Yeşil istiyorum.
Tamam. Dur şunu sileyim.
Dur ben açayım yeşili sana.
Hemen açalım ki.
Al, açtım. Hadi sen boy, boş ver, açık kalsınlar, boş ver.
Baba.
Bakayım.
Hayır hayır.
Tamam hadi, hadi ellerini bastır. Tamam, bana ne? <laughs> Arkanı dönüyorsun, hadi yap.
Nereye basayım? Böyle.
Yukarı bastır, yukarı. Evet.
Allah dedi.
Değilsin, bir şey olmaz. Çok güzel oldu gerçekten.
Bir daha varmış.
Hadi sil ellerini de bir tane daha yap bakalım ona. Onu da çekeyim. Hangi renk olsun o da?
Sen seçtin.
Ee, sarı.
Tamam. Şu, ama beyazın şöyle üstüne yapmamız lazım.
Beyaz oluyor mu ki?
Yok, üstüne yapacağım.
Ha, renklerin üstüne mi yapman gerekiyor? Doğru. Beyazın beyazın üstüne yapınca belli olmuyor değil mi?
Veya yaptım.
Beyaz mı?
Ne?
Bayağı.
Bayağı yaptım.
Yap. Yeter yeter hadi. Hadi bastır. Hadi Asya. Hadi.
Nereye yapayım?
Boşluğa yap işte bak bir elini şuraya. Asya bu olmadı galiba. Çok bitişik oldu parmakların. Ama yine de oldu ya. Oldu oldu.
Evet oldu değil mi?
Oldu. Tamam hadi sen devam et yapmaya. Ben videoyu kapatayım, tamam mı? Tamam mı? Piş, piş. Piş, piş. Asya bay bay yap hadi bana.
Baba.